Yeri gelmişken Genel Müdür Vekilimize de T T K yönetimine de şükranlarımı arz ediyorum. Mesai arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bir ay gibi bir süre zarfında burayı bu şekilde vatandaşımızın hizmetine sunmaya hazır hale getirdiler. Kıymetli muhtarım da burada. Muhtarım sen de şöyle alalım. Gel muhtarım. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah bu tip sosyal tesisleri gönül belediyeciliği altında daha çok açarız. Vatandaşımızın rahat nefes alabileceği, gerçekten Fener biliyorsunuz sadece Zonguldak'ımızın değil Karadeniz'imizin de incisi. Şu güzel manzarada yeşille mavinin buluştuğu yerde inşallah vatandaşlarımız hoşça vakit geçirir diye dua ediyoruz ve o yüzden de bu tesisin açılışını gerçekleştirmek.
Evet, çok kıymetli belediye başkanım, il başkanım, çok kıymetli hazırun protokol ve hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle burada Fener Aile Çay Bahçesi'ni böyle güzel bir hizmeti bizlere hakikaten nasip ettiği için veya vesile olduğu için biz belediye başkanımıza burada teşekkür etmek istiyoruz. Ben şunu söyleyebilirim bu konuda. Fener'le ilgili benim on iki sene gibi bir zaman burada yaşamışlığım var. Dolayısıyla buranın eski halini de bilirim. Ve şunu görüyorum ki biz özellikle AK Parti belediyeciliği döneminde çok ciddi adımlar attık. İnsanlarımızın yaşam kalitesi, yaşam konforuyla alakalı ve çok göstergesi var ama bunlardan bir tanesi de bizim Zonguldak'ımıza yakışır bir şekilde yaşam kalitesini insanlarımızın değiştirecek, sosyal alanların kazandırılması noktasında Belediye Başkanımız Ömer Selim Alan hakikaten çok gayretler gösterdi. Bu anlamda hakikaten çok ciddi eserlerimiz var. Bu eserlerden bir tanesini de bugün burada açmaktan, sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum.
Evet, hayır.
Bismillah diyerek açıyoruz efendim.
Ya Allah, ya Allah. Bismillah, hadi bakalım, hayırlı olsun.